İstanbul'da 993 bin lira, Ankara'da 503 bin lira. Sizce bunlar neyin fiyatları olabilir? Tahminleriniz arasında araba ya da arsa varsa yanılıyorsunuz efendim. Çünkü bu uçuk rakamlar büyük şehirlerdeki anaokulu fiyatları.
Anaokulu fiyatlarını duyunca şu an benim çok moralimi bozdunuz.
Artık her şeye alıştık diyelim yani. Her şeye alıştık. Hiçbir şey düşünemiyoruz.
Morali bozulan da oldu, alıştık deyip şaşırmayan da. Bazı şehirlerdeki anaokulu fiyatları sınırları aştı, dudakları uçuklattı. Fahiş ücretler dünyanın en iyi üniversiteleri arasında gösterilen Oxford'u bile solda sıfır bıraktı.
Türkiye'de anaokul fiyatları dudak uçuklatıyor. Öyle ki 3 büyük şehirde anaokul fiyatları dünyanın en pahalı üniversitelerini geçti.
Biraz fiyat algımızı yitirdik yani hani 500 bin. Yani hani bir eğitimin bedeli bu mu olmalı? Hani bence bunu da tartışmalıyız.
İstanbul'da bir anaokulu 993 bin, Ankara'da 503 bin, İzmir'de 455 bin, Diyarbakır'da ise 102 bin lira oldu. Dünyanın en pahalı üniversitelerinden olan Oxford'da bu rakam 388 bin lira, Cambridge'de de 333 bin lira 800 lira, Stanford'da da 317 bin 240 lira. Yani neredeyse üçte biri fiyatına. Fiyatları duyanlar kulaklarına inanamadı. Birçok velinin anaokulu planı da suya düştü.
Bahsettiğiniz fiyatların yarısı bile bence Türkiye genelinde çok fazla fiyatlar. Dolayısıyla biz babaannemiz ve anneannemiz iyi ki var. Şu anda veremiyoruz kreşe. İki kişi çalışıyoruz. Evet, gelirimiz iyi ama seneye bakacağız. Bu sene kaldı bizim için.
Diliyorum ki hani bu soruna devletimiz bir an önce çözüm bulur. Çünkü bu normal bir süreç değil.
Ben de anaokuluna gönderiyorum çocuğumu 4 yaşında ve açıkçası kazandığım maaşın neredeyse tamamını oraya vermek zorunda kalıyorum. Bu eğitim fiyatlarının bence bir an önce düzenli bir hale getirilmesi, bir standarda bindirilmesi gerektiğini düşünüyorum.